Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ceviz fitirtme şeyini göstereceğiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aboneyseniz bildirimleri açın. Bize lazım olacaklar bir kürdan. Kürdanın yerine ceviz, çubuk da olabilir. Çöp şiş de olabilir. Bir tane ceviz, bir tane bardak. Öncelikle arkadaşlar biz önceden yapmıştık. Cevizin altından şişi geçirdik, görebiliyor musunuz? Batırdık. Sonra cevizin değeceği kadar su koyduk. Çok değerse çürüyebilir, onu biliyorum. Ceviz güzel olması lazım, fitirecek olsun. Biz daha dün yaptık bunu. 2-3 günde bir suyunu değiştireceksiniz. Şu kadar su kalacak eski suyundan. Diğer suları dökeceksiniz. Ondan sonra temizledikten sonra çocukların ulaşamayacağı yere koyun. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı